Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang içeriğiyle daha karşınızdayım. Bugün ne yiyeceğim bakalım, bugün ne yiyeceğim, menümde ne var? Bugün bir üçüncü nesil e, burgerci olan, hamburgerci olan The Burger Shop. Daha önce birkaç videomda daha buradan yedim ve gerçekten başarılı olduklarını hissediyorum. Başarılı olduklarını tadıyorum. Buradan da size öneriyorum ve paketimi açıyorum bakalım bugün. Ama bak pakete bak pakete. Ya şu paketin güzelliğine bakın. Gerçekten e, böyle hani kapatmışlar. Hijyen çok, onlar için çok önemli. Böyle bir kutuda getiriyorlar. Gerçekten çok önemli. Sıcaklığını koruyor, hissedebiliyorum. Yani elimle, elim yanmasa da hissedebiliyorum. Ama artık paketi açmanın zamanında geldiğini düşünüyorum. Umarım bu zımbaları yemem. O da tabii işin ayrı bir boyutu. Zımbaları ayırdıktan sonra poşetten içinden bir böyle bir poşet çıkacak. Evet. Poşet gayet güzel. Poşet çöp poşeti olmak üzere kenara ayrıldı. Bu mushroom, mushroom burger yiyeceğim. Mushroom burger. Bunu ayırıyoruz. Şu mayonezi bir güzel buraya pörtletiyoruz. Şimdi bu ketçabı da buraya pörtlettikten sonra patatesler, hatırlarsınız böyle güzel kesim patates. Burgerımızı da açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Gayet güzel bir burger çıktı arkadaşlar. Mushroom Burger, The Burger Shop'la beraber videomuza başlıyoruz. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlarım. Ne yaptınız? Kanalıma abone oluyor musunuz? Benimle beraber e, bu büyülü atmosferde <laughs> olmasa da e, yemeklerimle beraber, yediğim şeylerle beraber sohbetime var mısınız? Varsanız lütfen kanalıma abone olun ve beni takibe başlayın arkadaşlar. Sizin takibiniz benim için çok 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 önemli. E, bu içerik üreticisi arkadaşlar, dostlar e, bunları bilirler diye bir başlangıç yapıp ve patatesten başlangıcıma devam ediyorum. Burada bir yarım patatesim vardı. Bunda. Bunda. Şimdi Malumunuz Netflix'te dizileri takip etmeye çalışıyorum. Türk dizileri şu an revaçta. Buna iyi bir bütçe ayırdıklarını düşünüyorum Netflix tarafından. Güzel senaryolar da var, kötü senaryolar da var ama içlerinden bir tanesini izlediğim dizilerden bir tanesinden bahsedeceğim. Dizinin adı ne? Çember. Çember bir polisiye cinayet dizisi, yani cinayetleri çözen bir dizi, çözmesini izlettiren bir dizi. Bu dizi izleyenler varsa hemen neden bahsettiğimi anlamışlardır diye düşünüyorum. Geçmişte benim yaşımda olanlar bilir. Sonradan çok kez de tekrarları da oldu. Ee, bu dizinin hangi diziden bahsediyorum? Kanıt arkadaşlar. Kanıt'ın aynı formatı bence bu dizi. Sizce öyle mi bilmiyorum. Bir ısırıktan sonra geri dönüyorum. Ben aynı olduğunu düşünüyorum. Zaten yapımcıları aynı. Onu da geçtim. Orada uzun e, boylu, uzun saçlı bir başkomiser vardı. Başkomiser. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Burada da bir başkomiserimiz mevcut ve bu da uzun ve saçlarını arkadan bağlıyor. Burada bir tane bıçkın ee, komiser vardı. Kısa boylu. Burada da tabii boyu ondan kısa değil. Boyu ondan daha uzun ve yakışıklı bir erkek modelinden seçiliyor bu. O, burada da bir komiser e, yardımcısı bir beyefendi var. Onun ikamesi Kanıt'takinin. Ve tabii ki bu iki tane böceğin içine bir tane güzel gerekir. O da komiserliğe yeni atanan, komiser yardımcılığına yeni atanan bir memur. O da orada neyi karşılıyor? Bir laboratuvarda, kanıtların incelendiği laboratuvarda bir e, laboratuvar memuru mu denir, laboratuvar polisi mi denir, onun adını bilmiyorum. Oradaki bir karşılığı var olduğunu düşünüyorum ama tabii ki ben Kanıt'ın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Kanıt kaç sezondu bilmiyorum ama e, birçok tekrar oldu. T V ikide oldu, Kanal D'de oldu, geceleri verdiler, Ramazan'da verdiler, sahura kadar verdiler, iftara kadar verdiler falan derken o diziyi bayağı bir hatim ettik. Bütün bölümlerini ikişer, üçer kez izledik. Ama Bir değişik formatla karşıma çıkınca şaşırdım açıkçası. Hani şöyle bekliyorsunuz yani şimdi alıştığım dizilerin benzer formatları ya da devamlarında gerçekten beklediğiniz şey şu. Aynı ekiple devam etsin. Bu Kurtlar Vadisi'nde de öyle oldu. Ne bileyim en son Behzat Ç'de öyle oldu. Leyla ile Mecnun'da öyle oldu. Full kadro devam etmesi gerçekten çok önemli bu dizilerin. Tutmuş dizilerin. Kült olan dizilerin. Benim düşüncem öyle en azından. Ama ee, tabi bu her zaman, bu söylediğimiz her zaman gerçekleşecek bir mevzu değil. O yüzden Çember dizisi nasıl olmuş derseniz biraz bana fazla duygusal geldi. Duygusal konular geldi. Fazla ağlamak sahneleri var. Fazla gözyaşı sahneleri var. Bir polisiye dizi olarak bence bu kadar ağlak sahne olmamalı idi. Gerçi polisiye dizi olduğunu ben söylüyorum. Yani benim yorumum bu. Belki de adamlar polisiye dizi yapmıyorlar. Duygusal bir dizi yapıyorlar ama böyle espriler, soğuk espriler, ne bileyim işte insanların birbirlerine böyle bir küçükten laf sokması filan Kanıt'ın o güzel derecesine yaklaşır derecede değil, kalitesine yaklaşır derecede değil bence. Yani Kanıt, daha doğrusu Çember bir kanıt olamaz. Çember bu diziye, bu güzel diziye bir kanıt olamaz. Kanıt çok daha güzel bir dizi Çember'e göre bence. Bu tip dizilerde biliyorsunuz oyuncu kadrosu azdır. Bölümlere göre konuk oyuncular bir iki artar. Bu ünlülerden seçilir. E fazla diyalog yüklemeye çalışmazlar. Kadrolular, kadrolu oyuncuların dışında. Bu da onlardan biri bence. Ya izleniyor mu? İzleniyor. Kanıt havası var. Böyle müzikleri falan da böyle e, o Kanıt'ın müziklerini yapan arkadaş yapıyor galiba. Bilmiyorum, o müzisyen yapıyor. İnanın. Bir fikrim yok. Ama e, Kanıt kadar güzel mi derseniz gerçekten Kanıt kadar güzel değil. İzlediğim diziler arasında Türk dizileri olarak takip ettiğim Çember'i size tanıtayım istedim. Çok da fazla detaya gerek yok aslına bakarsanız. Şimdi üç sezon diye hatırlıyorum. Ee, daha da devam eder mi? Bitecek mi bilmiyorum. Çünkü zaten bu dizilere alışınca e, senaryoları cinayet çözmek üzerine olunca dediğiniz kadar senaryo üretebilirsiniz.
Ama şunu yapmak çok kolay olmasa gerek. Her bölümde ayrı bir cinayet çözmek, onu bitirmek ama buna karşın alttaki e, alttan tüm bölümlerde birbirine bağlı bir hikayeyi de aynı anda sürdürebilmek gerçekten çok farklı. Bir üst tarafta perdede bir cinayeti çözmek, hikaye yaratmak ama alt metinde bir hikayeyi tamamen baştan sona kadar devam ettirmek çok farklı bir konu. Bunu Behzat Ç. çok iyi yaptı. Ekibi, Behzat Ç'nin ekibi çok iyi yaptı. Zaten izledik. Bunu Kardeş Payı, e, hani bölüm bölüm belki cinayet dizisi gibi örnek vermiş olmuyorum ama Kardeş Payı çok iyi yaptı. Sonrasında Leyla ile Mecnun çok iyi yaptı. Farklı farklı e, konular varken her dizinin içinde, her bölümün içinde alt metinde bir aşk hikayesi vardı. Diyeceksiniz ki bütün diziler bence böyle. Ya tamam, mutlaka alt bir metin var ama her bölümde bir e, çözümlenen olay, çözümlenen diziler, dizilerde güzel bir alt metin, alt hikaye yaratamazsanız o dizinin e, sürdürülebilirliğini sağlayamıyorsunuz. Ondan bahsediyorum. Burada da o bence sağlanmış gibi. Bu arada bu Mushroom Burger'i tavsiye ederim. Beni Ankara dolaylarından izleyen arkadaşlarım varsa arayın tarayın bulun. Üçüncü nesil e, burgercılara, ikinci nesil burgercılara lütfen şans verin. En az bir kere deneyin ki gerçekten bunların da bu amansız platformların yanında bir şans olsun. İşte Burger King'ler, McDonald's'lar ki e, bence onların kalitesi de gerçekten geçmişe göre çok düşük. Zaten maliyetleri çok yüksek. Yani e, genel maliyetlerden bahsediyorum. Belki onların maliyetleri çok yüksek değil çünkü onlar toptan alışveriş yapıyorlar, ucuza alıyorlar. Çok da fazla karlılık oranları var. Çok da fazla kar, karla satıyorlar. Ancak dediğim gibi şans verin.
Çember dizisine dönecek olursam güzel bir dizi. Ee, kendilerinden ricam, dizi devam edecekse lütfen daha az e, ağlamalı, daha az duygusal ve bir cinayetin çözülmesi, biraz daha gizem, biraz daha bol diyalog, biraz daha aksiyon koyabilmeniz e, mümkün mü? Bunu soruyorum. Bu mümkün mü? Mümkünse lütfen koyun. Daha çok izleneceksiniz, emin olun. Ama bu benim söylediklerim, söylediğim yorumlar e, bir bütçeyi artıran, bütçeyi şişiren şeyler. E, bu da tabii ki zor bir durum. Umarım olur. Bunu ekle, bunu ekle. Paket olsun, direksiyon deri olsun, ısıtma koltuğu olsun falan derken e, araba geldi milyonlara. Bu da onun gibi bir şey. Hamburgeri güzel. Köftesi güzel. Orta pişmiş bir köfte istedim. Gayet güzel geldi. Büyüklüğü güzel. Ve Çember güzel dizi. Kanıt çok daha güzel diziydi. İkisi bence kıyas edilemeyecek derecede e, kendine has diziler ama ben kanıtçıyım. Siz de kanıtçıysanız beni lütfen takip edin. Eğer çemberciyseniz beni lütfen lütfen takip edin. Dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bana destek olursanız sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bye bye.